Elimi yıkayayım.
Kuyumcuların yeri yükseliyor. İlk yapılacak olan kuyumcular için dükkanlar. Şura Akpınar'ın girişi. Sinan Otel yıkılmamıştı son gördüğümde. Şimdi o da yok. Ve şurası da Akpınar'dan Kışla Caddesi'ne giriş. Kışla Caddesi esnafına tebliğ edilmiş. Dükkanları boşaltın, yıkacağız diye. Onlar da aceleniz ne diyorlar. Hele o dükkanlar yapılsın, onlar yerleşsin. Onların konteyneri boşalınca biz de oraya yerleşelim diyorlar. Galiba hurdacılar bir şeyler topluyorlar ki oradan sesler geliyor. Herkes de oraya dönüp bakıyor o seslere. Pek çok afiş görüyorum. Kapatıyoruz zararla satış diye. Dükkanlar boşaltılacak galiba. Evet, Malatya'nın en eski simgesel caddelerinden Kışla Caddesi, yeni adıyla Atatürk Caddesi.
Bu caddede yürümemiş olan, bu caddeyle ilgili anıları olmamış olan Malatya'da yaşayıp da herhalde yoktur. Şu aradan girip de sola dönünce
O yüzden saatine gidiyoruz yani.
Sahaflar Çarşısı, yani İstanbul Pasajı. Ben dümdüz gideyim. Caddenin son günleri.
Ne gidiyoruz?
Pütürge Beyler Derneği. Beyler Derneği de varmış. Evet, İstanbul Pasajı, Sahaflar Çarşısı yine bu aradan girilince de oraya varılıyor.
Komple malzeme alırım. Demirler alırım.
Onu kapatacağım. Ne biraz?
Dedi ki yolda yarısı koydum sana geberdim. Var çorap da alacağım.
Evet, hemen karşımda Tekke Camii. Kışla Caddesi'nin başında. Eskiden pek görünmüyordu. Etrafında yüksek binalar vardı. Şimdi görünür oldu.
Annesine
Evet, sağa dönersem Sinema Caddesi. Çünkü şu köşede Gazi İlkokulu'nun bitişiğinde eskiden İstanbul Sineması varmış. O nedenle Sinema Caddesi denmiş. Şimdi Beş Konaklar Caddesi yaptılar. İleride Beş Konaklar var. Şöyle dönersem şu karşıdan Sivas Caddesi'ne giderim. Böyle gidersem de eskiden Kolordu dediğimiz, daha sonra askerlik şubesi olan, şimdi de kent müzesi olan binaya doğru gitmiş olurum. Ticaret Lisesi yıkıldı.